Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta büyük oyunda Jessie oynayışımı göstereceğim arkadaşlar. Efsane bir win aldım. Onu size savaş günlüğünden göstereceğim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Ben 8. sınıf olduğum için artık yani kursa falan gitmeye başladım. Onun için yani derslerim de çoğaldı. Onun için artık zor video çekeceğim. Yani böyle biletli etkinliklerden çekebilirim. Yani eskiden biletli olan büyük oyun. Mesela ne olabilir? Boss savaşı, robot işgali falan filan, işte öyle oyunlar çekebilirim. Bugün arkadaşlar size savaş günlüğünden <clears throat> şu oyunu göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın.